Değerli araştırmacılar, çok önemli bir bölümle karşı karşıyayız. Aslında bu konuyu dinlemeden önce nitel araştırma yöntemlerine temelde bir hakim olmanız e, gerekiyor. Ancak şöyle ifade edebileyim. E, ben yeni başlayanlar için makale yazma stratejileri bir de nitel araştırmanın desenlerini e, tek tek ifade etmiştim. E, burada e, aslında sizler e, birkaç okumayla bu konuları daha da fazla geliştirebilirsiniz ama iyi bir nitel araştırmacı veya iyi bir nitel araştırma raporu yazabilmenin aslında çok fazla sırrı var. Ee, bu sırları aslında temel olarak ifade edip örneklendireceğiz. E, nitel araştırmaya yönelik e, yeni başlayanlar için makale yazma stratejileri eğitimi e, içindeki bu konular aslında çok kapsamlı. Bu nedenle konu eksikliği yapmadan e, tek tek ele almamız çok çok önem arz ediyor. Biz şimdi burada iyi bir nitel rapor nasıl olmalıdır? Zaten nitel raporda dikkat etmeniz gereken unsurları tek tek konuştuk. Aslında orada çok da zorlanacağınız bir durum yok. Raporlamak çok kolay. Bazı belli başlı kriterleri var. Ama nitel araştırmada ise otuza yakın kuralımız var ve bu otuza yakın kuralımız her biri ayrı bir kural ve her birinin altında da e, altında bulunan da e, her biri için yirmi kuralı, yani alt bir kuralın altında bulunan alt yirmi kural olduğunu düşünürseniz de karşımızda inanılmaz bir yığınlık var. Ee, Şimdi bunları yazmamızın temel nedeni şu: Michael Patton'ın nitel araştırma ve değerlendirme yöntemleri, Creswell'in nitel araştırma yöntemleri gibi kitaplarda aynı zamanda çeviri editörlüğü yaptığımız süreçte bizler şunu fark ettik. Aslında bildiğimiz ile yaptığımız arasında çok fazla bir farklılık var. Öğrendiğimiz nokta ile aslında yaptığımız arasında farklılık olabiliyor. Temelde insanlar şöyle şu şekilde öğreniyor, bizler gibi. Ana kaynaktan ya da bilenden öğrenmek yerine başkalarının yaptıkları tez ya da makalelere bakarak, kopya ederek ya da benzerini yaparak işte iyi bir nitel rapor çıkardığımızı düşünüyorduk ama değilmiş. Biz iyi bir nitel rapor çıkarmamız gerektiğini aslında indeksli yayınlara yöneldiğimiz zaman anladık ki burada da şunu söylememiz gerekiyor. Şu çok önemli. Nitel yazmak gerçekten kolay değil. Çünkü bir kuralı var ve bu kuralın altında da bir sürü alt kuralı var. E, deneyimlerimizden hareketle bilimsel kaynaklardan, işte Silverman'ın, Hiberman'ın, e, keza Morse'un, e, keza e, Ivanovka'nın yazdığı kitapların okumalarımızdan çıkardığımız notlardan hareketle bunları size sunacağız. E, peki nedir diye sorarsanız şimdi onları konuşmaya başlayalım. Ee, iyi bir nitel raporda ne olmalı? Birinci kuralımız şu: alıntı meselesi. Biz bunu annotation ya da epoche diyebilirsiniz ama şimdilik siz bunu annotation'ları genellikle NVivo'da kullanıyoruz. NVivo'da annotation yaparken kullanıyoruz. Epoche'de parantez içine alma, bunu zaten alacağım. Siz bu alıntı meselesini kullanı, e, aklınızda bulunsun. Nedir alıntı diye sorarsanız biz nitel araştırmada E, şöyle bir şey yaparız. E, alıntının ne olduğunu bilmeyenler için de buradan ifade edelim. Nitel araştırmada işte e, K bir bu konuda bu konuda K bir bu konuda bu konudaki görüşleri şu şekildedir şeklinde verip ardından tırnak içine alıp da K birin söylediklerini veririz. Dağıtılan dağıtılan örneğin Milli Eğitim tarafından dağıtılan, geçmişte e, Fatih Projesi taraf, e, kapsamında dağıtılan tabletlerle ilgili bir görüşü yazalım. Yukarıda da e, şundan bahsedelim. E, tabletlerin e, yeteri kadar e, kontrol altında tutulmadığını ve pardon tabletlerin e, e, eğitim materyalleri donatılmadığını e, yönelik bir bulgumuz olsun. Şurada eğitim materyallerinden, yani ders içerikleri, animasyonlar, aktivitasyonlar, aynı zamanda dersin e, etkinlikleri gibi unsurlarla donatılmadığını, e, kuru bir e, tablet donanım olarak verildiğini e, yönelik bir bulgumuz var. Öyle bir bulguya edinmişiz. Bu bulguyu desteklemek için de ne yapıyoruz? Bir alıntı yapıyoruz. Bu konudaki görüşler şuradaki dağıtılan tabletler donanım olarak sorunsuz olabilir ama içi boş. Ne bir içinde boş. İçinde ne bir etkinlik var ne de bir derse yönelik animasyon şeklinde bir ifade. İşte biz bunlara kıymetli hocalarım, biz burada verdiğimiz, işte bu şekilde yaptığımız işleme ne diyoruz? Alıntı diyoruz. Yani şurada kullandığımız işlem aslında alıntı yapmak anlamında kullanılmış idi. Değil mi? Biz buna alıntı da diyebiliriz. Tutalım şurasını. Bir yazım kaynağına getirelim. Örneklendirirken ben buradan örneklendireceğim. Konumuz da bu şekilde olsun. O, o zaman K bir genellikle biz burada e, şunu da unutmayalım. Nitel araştırmada rumuzlandırma çok önemlidir. Bakın rumuzlandırmayla kodlama ayrı şeyler değil. Kodlama demek nitel araştırmada yaptığınız mülakatların, gözlemlerin, görüşmelerde elde edilen dokümanların, transkriptlerin parçacıklara bölünmesi, yani kodlara bölünmesi, belli kategorileri altında toplanması olarak ifade edilebilir. Rumuzlandırma çok farklı. Rumuzlandırma, örneğin Ahmet'in adı Ahmet Demir ismi, Ahmet Demir'in K bir şeklinde ifade etmenizi ya da P bir, participant bir şeklinde, katılımcı bir şekilde ifade etmenizi biz rumuzlandırma diyoruz. Nitel araştırmada olmazsa olmaz bir kuraldır rumuzlandırma kuralı. O yine yeni kurallarda ikinci kuralımız içinde bunları da konuşacağız. E, yaptığımız işler. O zaman bakın burada bir kural varmış. K bir kuralı. Tamam mı? Rumuzlandırma kuralı varmış ama şu anda bunu birazdan geçeceğiz.
Araştırmamızın konusu da ne yapalım kıymetli hocalarım bu konudaki görüşleri. Genellikle kıymetli hocam bu işte bu yaptığımız işleme, bu yaptığımız işleme biz ne diyoruz? Biz bu yaptığımız işleme e, alıntı diyoruz. Bu verilen e, şurada verdiğim eğik yazdığım işleme alıntı diyoruz. Yani nitel araştırmada katılımcının görüşlerini e, parantez içine alma, epok, epoke etme, parantez içine alarak sunmaya biz alıntı yapma diyoruz. Mülakatın içinden seçtiğimiz noktalar. Peki bu alıntılar yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bu alıntıları alıntılama dediğimiz, bakın alıntılama dediğimiz noktalardan bir tanesi şu. Şimdi alıntılama yaparken kullanmamız gereken noktalardan bir tanesini alıntılara duygu girişi yapmak mümkünse. Biz nitel araştırma işlemini yaparken, yani mülakatlarımızı ya da gözlemlerimizi yaparken aynı zamanda bir günlük tutarız. Elimizde bir not kağıdı vardır. Yani mülakatı yaparken o mülakat esnasında da o günlük esnasında günlükte şunları not alırız. Katılımcı bu cümleyi söylerken dalga mı geçiyordu? Katılımcıyı bu cümleyi söyle, söylerken e, dalga geçiyor derken yani söylediğiyle anlattığı farklı mı? Yani bazen bir şey söyleriz, aslında onun tam tersini söylemiş oluruz anlatım bakımından. Ya da bazen bir şey söyleriz, sinirli söyleriz. Bazen bir şey söyleriz, e, a, acıyarak söyleriz. Bazen bir şey söyleriz, değer verdiğimizi gösteririz. İşte bu nokta, bu noktada eğer siz burada bir duygu yakalamışsanız mülakatta, bu nitel araştırmayı da alıntıları güçlendiren bir nokta. Katılımcı bu konudaki görüşlerini şu şekilde ifade etmiştir. Katılımcı bu konudaki görüşlerini görüşlerini e, aşağılayıcı bir ses tonuyla ya da üzüntülü bir ses tonuyla, üzüntülü ve beklentisini ifade ifade ettiğini ettiği düşünülen bir ses tonuyla görüşleri, ses tonuyla şeklinde ifade ifade etmiştir. Evet. Bakın dikkat ederseniz ne yaptık? Virgülden sonrasını yani e, ta, pardon tırnak işaretinden sonrasını ne yaptık? Arkadaşlar e, yine eğiklikten kurtardık. Burada yazarken aynı zamanda kurallara dikkat ediyorum. İfade etmiştir ya da kullandığımız kalıp cümleler ifade etmiştir, dile getirmiştir, vurgulamıştır, arzulamıştır, vurgulama arzusu gütmüştür gibi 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 kullandığımız kelimeler. Genellikle alıntı yaparken biz kendi görüşlerimizi buraya ifade etmiyoruz. Görüş katıyorsak, görüş katıyorsak düşünülen, bakın dikkat ederseniz düşünülen, kendi görüşünüzü kattınız. Şurada bir ses tonunu yorumlama yaptınız. İşte burada kendi görüşünüzü vurguladınız ve buraya ne yaptınız? Buradan da kişinin daha, okuyucunun daha net olarak anlamasını sağladınız. Kurallardan bir tanesi buymuş. Demek ki e, mümkün olduğu kadar var ki, varsa iyi bir nitel raporda bir ya da iki tane en azından bunu görmemiz gerekir.
Siz arkadaş ne kadar mülakat yaparken, bazıları mülakat yapıyor. Yani şöyle bir beyaz kağıdın içine şöyle bir beyaz kağıt alıyor. Beyaz kağıdın üzerine birinci soru yazıyor. Ondan sonra bir soruyu yazıyor. Şöyle soruyu yazıyor. Ondan sonra boşluk bırakıyor. Diyor ki burayı doldur. İstediğin gibi yaz. Sonra diyor ki ben nitel araştırma yaptım. Böyle nitel araştırma olur mu? Ya da mülakat yaptım diyor. Böyle nitel mülakat olur mu? Mülakatta kişi karşı karşıya gelecek. Mülakatta ya da e, e, telefonla yapacak ya da işte Skype ile yapacak, yüz yüze yapacak, yapacak ve o soracak, o cevaplayacak, o soracak, o cevaplayacak. Oradaki ne dediğini, nasıl dediğini yazı bize duyguları vermez, yazı bize anlatımı vermez. Yazı sadece ve sadece bizlerin bazı nitel araştırma yapan kişilerin uydurduğu bir teknik. Yani yazıyla almak, hızlı veri toparlamak olarak düşünüldüğü uydurma bir teknik, hiç de alakası olmayan noktalar. Alıntıya duygu görüşünü öğrendik mi? Evet, burayı öğrendik. Aynı alıntıya duygu görüşü. Peki manipülasyon seçilme, manipülasyonsuz yapacaksınız. Yani şurada siz bakın bu bulgumuz, tamam mı? Bulgumuzu yazalım. Bir bulgu yazmamızı gösterelim. Tabii bunları birinci bulgumuz. Çalışmaya hemen birinci bulgumuzu yaz. Çalışmaya katılan on iki katılımcının on biri dağıtılan tabletlerin dağıtılan tabletlerin Milli Eğitim Bakanlığı katılımcının on biri dağıtılan tabletlerin içerik bir diğer deyişle değiş, deyişle yazılımsal içerik bir diğer deyişle yazılımsal sorunlar barındırdığını, barındırdığını vurguladıkları, barındır, barındığına inandıkları, bu konuda temel olarak, bu konuda temel olarak vurguladık. Noktalı virgül, bu konuda temel olarak ne yapmış? Bu konuda temel olarak tamamen yazarken düşünüyorum ve ne elde ettiğimizden hareketle yazıyorum. Temel olarak ee, ders programlarıyla ya da öğretim programlarıyla uyumsuz, bağlantılı, ilişkisiz, ilişkisiz ya da ilgili ilgili e, içeriklerin olmaması, yazılımların öğretim faaliyetine dönük olmaması gibi temel iki unsurda aslında eleştiri getirmişlerdir. Ne yaptım burada arkadaşlar? Aslında burada iki tane kodumdan faydalandım. Yani iki tane kodum vardı. Bakın iki tane kodum vardı. Ders programının içeriklerin, içeriklerin Uygun ders programlarıyla ilgili içeriklerin olmaması birinci kod. Yazılımların öğretim faaliyetlerine dönük olmaması ikinci kod. Geri geldiği zaman da kodları da verebiliyorum. Bakın getirdiniz. Burada burayı ben biraz daha geliştireceğim sizin için. Yani bu cümleleri daha da geliştireceğim. Burada e, bazı teknikler var. O teknikleri göstereceğim sizlere. Ama şimdi şu şurayı anlatmamın temel nedeni manipülasyon vermemiz gerekiyor. Yani on bir tane katılımcınız var, tamam mı? on bir katılımcının, pardon on iki tane katılımcının on biri. Değil mi? on biri. Şimdi kıymetli hocam bunların on bir tane, on ikiden on bir ifade etmiş. Peki o biri ne? O biri ne yapmış? Biraz sonra konuşacağız. Şimdi bu on bir tane katılımcı eğer bu konuda aynı ortak görüşte ise biz bunu vermek zorundayız. Yani bu on bir tanesi ortak görüşte ise burada vereceğimiz alıntı bu on bir kişinin ortak görüşünü yansıtmak mecburiyetinde. Manipüle edemezsiniz. Yani benim bu hoşuma daha fazla gitti. Şu alıntıyı seçerken K birden seçmişim dikkat ederseniz. Tutup da K dörtten ya da K sekizden seçerseniz bir nedeni olmalı. Bir de diğer deyişle manipülasyon et, manipülasyon yapmamamın, e, yapmamak gerektiğinin vurgulanmasından a, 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 kastettiğim nokta, yani burada verdiğiniz alıntı sizin görüşünüz değil, bu on iki katılımcıdan on birinin yansıtan e, ve en iyi yansıtanın seçilmesi gerekiyor. Yoksa sizin seçiminiz değil, bu daha güzelmiş, bu daha hoşmuş değil. Yansıtma düzeyi, yani e, yukarıda verdiğiniz bulgu ve diğer katılımcıların anlattıklarından hareketle yansıtma düzeyinin en yüksek olan, e, en yüksek temsil düzeyi diyoruz biz buraya. Temsil düzeyi en yüksek olanı seçmek zorundasınız. Bakın dikkat ederseniz zaten temsil değeri en yüksek alıntıyı kullanın demişim. Temsil değeri en yüksek alıntıyı kullanın demişim. Zıt alıntı kullanımı nedir diye soralım. Zıt alıntı kullanımı nitel araştırmanızı, raporunuzu çok kıymetli hale getirir. Zıt alıntı kullanımı şu. Burada eğer on bir tane katılımcıdan yirmi, on iki katılımcıdan on biri dağıtılacak tabletlerin e, ders programının içeriklerine uygun olmaması, içerikleriyle ilişkili olmaması ya da olmaması ya da yazılımların öğretim faaliyetlerine dönük olmamasını ifade ediyorsa e, buradan bir tanesi var. Bu bir tanesi zıt oldu. Ancak eğer burada bu görüş, bakın bu zıtlığı vermek zorundasınız. Bu görüş, bu görüş tüm bu görüş K on dışındaki tüm katılımcılar tarafından benzer şekilde ifa-, ifade edilmiş Tir. Ancak K on ya bu konuda bir eleştiri getirmemiştir K on ya da bu konuda farklı bir şey sunmuştur. Bunu göstermek zorundasınız. Yazılımların ya da e-içeriklerin, içeriklerin e içeriklerin olmadığını beyan etse de bu durumun e, içeriklerin olmadığını, pardon şöyle diyelim. E içeriklerin olup olmadığını, olup olmadığını, olup olmamasının, olup olmamasının önemli bir sorun olmadığını vurgulamış ve bu içeriklerin indirilebileceğini savunarak diğer katılımcılardan ayrılmıştır. Evet. Bak işte bu. İyi bir nitel raporda olması gereken buydu. Yoksa hani alıntıları daya, alıntıları daya, alıntıları daya değil. Bakın dikkat ederseniz iki, iki tane alıntı kullandık. Hatta ikinci alıntıyı da kullanılsa bu görüş K'nın dışındaki tüm katılımcılar tarafından benzer şekilde ifade edilmiştir. Ancak zaten K onu söyledin. on iki katılımcı vardı. K onu söyledik. Ancak K on e içerikten olmayan bir sorun olmadığını vurgulamış. Olmadığını hatta şöyle de yapabiliriz. Vurgulayarak olmadığını e içerikler internetten indirilebilir. Sorun yok. Yine annotation aldık. Hani bu bizi buna iten bir tane katılımcının söylediği bir cümle olmak zorundaydı. Evet, e-içerik internette indirilebilir. Sorun yok. Noktalı virgülleri bırakalım. Ve genellikle eğik yazalım. Olmadığını sorun yok. Cümleyi toparlayalım. Ancak K on e-içeriklerin olup olmaması önemli bir sorun olmadığını e-içerikten internetten indirilebilir. Sorun yok ifadesini beyanında bulunarak diğer katılımcılardan ayrılmıştır. Şimdi metni okuyun. Metnin, metne ne kadar kalite geldi birdenbire. Bakın metinde az önce metinde metinde az önce ne, ne oldu? Mükemmel bir kalite geldi. K bir bu konudaki görüşlerini üzüntü ve beklentisini ifade ettiği düşünceleri bir, düşünceli bir ses tonuyla, düşünülen bir ses tonuyla ifa, K bir bu konu K birden sonra virgül olacak. Bu konudaki görüş ve görüşlerini üzüntülü ve beklentisini ifade ettiği düşünülen bir ses tonuyla dağıtılan tabletler donanım olarak sorunsuz olabilir ama içi boş. İçinde ne bir etkinlik var ne de bir derse yönelik animasyon şeklinde ifade etmiştir. Bu görüş K on dışındaki tüm katılımcılar tarafından benzer şekilde ifade edilmişse de İsterseniz öyle de bağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde bağladım. İfade edilmiştir. Ancak K on e-içeriklerin olup olmamasına yönelik bir e-içeriklerin olmamasının, e-içeriklerinin olup olmamasının önemli bir sorun olmadığını, e-içerikler internetten indirilebilir. Sorun yok beyanında bulunarak diğer katılımcılardan ayrılmıştır. Farklılık gösterdiniz. Ve bu farklılık göstermek de çok önemliydi. Ve bir teknik daha gösteriyoruz. Bir kural daha gösteriyoruz. Alıntı yaparken üç nokta bırakmak. Başına üç nokta koymak. üç nokta koymak demek ben bundan önceki alıntının, bundan önce başka cümleler söylüyordu bu adam. Ben buradan bunu aldım. Bakın dikkat edin. Ya da burada bunun devamı var. Aynı şekildeki devamı buraya koyarsak, sonuna koyarsak bu adamın ifadeleri aynı şekilde animasyon, çizgi film, işte e, tab, e, akıllı tahtaya yönelik yapılmış e, sunular gibi yerde yazacaksa ve siz kısaltmak istiyorsanız ya da buradan sonra söylenecek ifadeler yine aynı şekilde devam ediyorsa sonuna koyuyoruz. Dikkat ederseniz bakın buraya da koymuşum dikkat ederseniz. Demek ki boş yani ve aynı vurguyu getirdik. İkinci kuralımızı anladık mı? Man, a, a, temsil değeri ne demek olduğunu zaten az önce anlamıştık. Peki zıt alıntı kullanımının ne anlama geldiğini anladık mı? Evet, zıt alıntı kullanımının ne anlama geldiğini işte buradan anladık. Şuradan anladığınızı zannediyorum. Peki kesik alıntı kullanımı ne demek? Biz kesik alıntı, yani şöyle uzunca bir cümleyi tutuyoruz da işte şöyle adamın bütün söylediklerini metine yapıştırmıyoruz. O zaman adamın bütün söylediklerini ya da bütün katılımcıların bütün söylediklerini, yani bizim alıntı sınırımız var. Yani bir metindeki alıntı bir nitel raporun yüzde yirmi yirmi beşini geçmemeli. Alıntı koy, alıntı koy, alıntı koy, alıntı koy. Öyle çalışmalar görüyoruz ki bak adam öyle bir şey yapıyor ki. Bakın şu alıntı şöyle yapıyor. Yani inanılmaz şeyler görüyorsun. K bir şu nokta nokta demiştir. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Alttakine geçiyorsunuz. Şöyle yapıyor. K iki böyle demiştir. K üç böyle demiştir. K dört böyle demiştir. K beş böyle demiştir. Yani şaşırıyorsun, kalıyorsun. Bu nasıl kabul edilebilir? Zaten mümkün değil kabul edilme olasılığı da. Yani, yani böyle, tamam Türkiye'de indeksi de, Türkiye'de indeksi olmayan bir dergide, işte T R dizinde şurada burada yayınlanan dergilerde kabul ettirebilirsiniz ama bilimsellikle hiçbir alakası yok. Yani bu böyle olmaz. Ee, bu böyle olur mu? Ne bir yorumlama var. Yani o mülakatı katılımcıya sunuyorsun. Yani bir yorumlama olmalı, bir teknik kullanımı olmalı. Aksi takdirde o, şimdi şundan şu arasında uçurum var. Anlatabiliyor muyum? Yani şu metinden ki bu metin şu, şu daha hani bir doktora öğrencisinin yazabileceği bir metin. Şurası bir doktora öğrencisinin yazabileceği bir metin. Yani nitelde birkaç araştırma yapan bir araştırmacının. Çünkü K'yı biliyor, e, Şurayı biliyor, işte buradaki ilişkileri biliyor. Ama daha ne yaptınız? Bakın daha kesik alıntıda bir sürü unsur var. Dikkat ederseniz kesik alıntı kullanmanın ne anlama geldiğini de anlattık. Ön yargılardan sıyrılma ne? Ön yargılardan sıyrılma arkadaşlar, siz burada kendi alıntınızı seçmiyorsunuz. Temsil düzeyi yüksek alıntıyı seçiyorsunuz ve ön yargınızı koyduğunuz andan itibaren de bunu hissettiriyorsunuz. Bakın bu bir ön yargıdır ya da kanıta dayanmayan noktadır. Bunu hissettiriyorsunuz. İşte bu ön yargı, bunu yaparsanız ön yargılardan sıyrılma nokta göstergesidir. Ön yargıda sıyrılmak için arkadaşlar şuraya tırnak işareti koyup tırnakla kapatmamız bizi ön yargılardan kurtaran başka bir unsur. Yani diyorsun ki bak bu görüş benim değil, bak katılımcının görüşüdür. Bu da ön yargılardan kurtarıyor. Kurtarmanızı sağlıyor. Ya da e, e, zıtlık vermeniz, yani e, burada zıtlık ver. Şurada bakın bir katılımcının hani frekans ve yüzdeleri alıyoruz ya biz nitel araştırmada, ki almaya gerek yok. Burada veriyoruz frekans. Yani toparlamak gerekirse siz ön yargılardan sıyrılacaksınız. Ön yargılardan sıyrılmak bu değil. Ön yargılardan sıyrılmak yaptığınız nitel araştırmayı kendi görüşlerinizi katmadan katıyorsanız da oradaki işlemde bunu hissettirerek kat. Bakın bu duygu tonunu ben verdim. Ya da e, siz burada alıntıyı içeriğine vermeniz, yani o alıntıyı tırnak içinde vermeniz, düzgün yerden kesmeniz. E, bakın bir gazete haberi vardır. Bu gazete haberini düzgün yerden kesmezseniz başı ve sonu, bunun anlamı bakın şunun anlamı zaten alıntılardan kurtarmanın başka bir özelliğidir. Başını ve sonunu eğer kesiyorsanız, bakın dikkat ederseniz bu başın, demek ki başında bir cümle yok. Ama şurada ne yapmışız? Başında bir cümle var. Buradan önceki cümle eğer değersiz olduğunu, yani burada bunu etkileyen bir içeriğin olmadığını da söylüyorsunuz. İşte bu da alıntıdan kurtulmanın bir yoludur. Bu da bizim için çok çok önemli. Ve diğer bir konu, ön yargılardan sıyrılma konusunu geçtik. Metaforik alıntı. Metaforik alıntı ne? Kişiler konuşurken, bakın biz metafor istemeyiz. Nitel araştırmada yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi de şudur. Gerekmediği sürece bunu neye benzetirsiniz? Bu, bu nokta noktadır çünkü şeklinde ifadede sorular sormayız. Böyle metaforik araştırma olmaz. Metaforik araştırma demek, yani metafor sadece nitel araştırmanın bir alıntı algısı. Tutuyor diyor ki bu kadar metafor geliştirmişiz. E ne anlam ifade eder ki bu? Metaforun altında yatan çünkü metaforun altında yatan çünkü tek bir boyut değildi ki. Nokta noktaya benzer çünkü. Bunu sorarsan aynı adama onlarca çünkü oluşturur.
Yani nokta noktaya benzer çünkü bundan bundan, ama bu nokta nokta olursa çünkü bundan buna benzer. Yani siz nitel araştırmanın ruhuna aykırı davranıyorsunuz bu şekilde. Metaforik alıntı nedir? Metaforik kişinin eğer çok kıymetlidir. Kişi bir konuyu anlatırken siz tutuyorsa e, tutuyorsa ve e, kendisini e, cümleyi anlatırken bir benzetme yapıyorsa işte o zaman önemlidir. Mesela örnek verelim. Mesela diyelim ki katılımcı dört çok fazla çıkmaz. Bir nitel raporda beş ile on tane görürüz. Bazen bir, iki, bazen daha da az. Ama bir iki tane olması çok değer katar. İfade etmiştir. Ee, bakalım dikkat ederseniz metaforik nerede var? Mesela örnek verelim K sekiz. Hemen bunu uygulayın. Örneğin K sekiz demiş ki içi boş teneke kutu gibi bir kavram kullanmış. Teneke kutu. Yani burada vurguladığı bu metafor neye yönelik? Bu böyle bir metafor kullandığını farz edelim. Tabletlerin içerikler olarak e-içeriklerin olmadığını kullanmak için kullanmış. İşte bu metaforu yakaladıysanız hemen kodlayacaksınız. Hemen çekeceksiniz ve raporunuzu da yerleştireceksiniz. Nereye yerleştireceksiniz? Eleştirmişlerdir. Bu kapsamda genellikle alıntılardan bu kapsamda K örneğin ya da örneğin de girebilirsiniz. Örneğin K sekiz bu tabletlerdeki içerik eksikliğini parantez içine aldık. İçi boş kutu metaforu ile açıklarken virgül hemen K bir ne yapmış bu konuda? K bir bu konuda görüşlerini üzüntülü ve ifade ettiği ses tonuyla şu şekilde ifade etmiştir. Bak metin ne kadar mükemmelleşti. Bak bulgu, yorum, bulgu, yorum, bulgu. Niteldeki niceldekine tam terstir. Nitelde yorum yapıyoruz. Sonra bulguyu veriyoruz. Aslında bulguyu veriyoruz. Bunlar bulgu, bunlar yorum. İşte dikkat ederseniz bakın burada benim yaptığım şu yorumdur. Yani toparlamadır. Bu da bulgudur. Nitelde bir terslik var. İşte bu, bu kadar. Nicelde ise önce bulguyu veriyoruz, sonra yoruma gidiyorduk. Ee, arkadaşlar, kıymetli hocalarım, şurada bu metaforu kullanmanız size on puan kazandırdı. Niteli bilmenizin önemli noktaları yakalamış adam.